Yaşasın, filmdeyiz.
Yavaşlayın, durun. Biletlerinizi gösterin.
Evet tabii ki Jack, hadi çıkar.
Biletler mi? İşte burada, lütfen alın. Görünüşe göre sorun yok. Lütfen içeri gelin.
Çok teşekkürler. Film başladı. Hemen oturun. Ne heyecan verici bir hikaye, harika.
Bu arada patlamış mısır çok lezzetli.
Evet, ben de sevdim. Film bomba gibi. Peki neden patlamış mısırla uğraşıyorum ki? Hepsini bir kere de yiyebilirim işte. Bitti.
Her zaman acele ediyorsun Chelsea.
Jack, neredeyse dolu bir kovan var. Ben biraz alabilir miyim?
Ne yapıyorsun? Çek ellerini. Tüm patlamış mısırımı döktün. Çocuklar, siz iyi misiniz? Sanırım dışarı çıkmanız gerekiyor. Hadi kalkın. Size yardım edeceğim.
Bu filmden kopmak imkansız. Hey, bizi nereye götürüyorsunuz?
Yemek yemeyi sevdiğinizi görüyorum. Bu yüzden size meydan okumaya katılmanızı öneririm.
Bizi neyin beklediğini bilmiyorum. O kartlar, bakalım. Pekala, yavaş yemek yemem gerekecek.
Ben de çabuk. Bunu severiz.
Altın orta fena değil. Peki bizim için hangi yemeği hazırladılar?
Noodle harika.
Çok lezzetli görünüyor. Denemek için sabırsızlanıyorum. Ben başlayayım. Bakalım burada ne varmış. Evet, çubuklar. Muhtemelen onları açmamız gerekiyor. Böyle nazikçe, yavaş yavaş. Neden acele edeyim ki?
Görünüşe göre bu uzun sürecek. Sanırım şimdilik başlayacağım. Aptal çubuklar. Onları hiçbir şekilde ayıramıyorum. Ay, neredeyse dişlerimi kırıyordum.
Sen sadece zayıfsın.
Hayır, başarabilirim.
Hey, acıtıyor. Tam alnımdan vurdun.
Üzgünüm, bu bir kazaydı. Bir çubukla nasıl yiyebilirim ki? Erişte almaya çalışacağım. Bu kötü bir fikir.
Ne kadar güzel düz çubuklar.
Oh no! Mary bile yakında yemeye başlayacak ve ben hala açım. Tamam, bundan bıktım. Bir çubuğa ne kadar erişte sarıldı? Neden? Bunu daha önce hiç düşünmedim.
Lezzetli mi?
İnanılmaz resmen. Şimdiye kadar denediğim en iyi şey. Mary nasıl?
Bu çubuklar beni büyülüyor. Bence onları rahatsız etmemeliyiz. Hadi eriştelerimle ilgileneyim. Peçeteye ihtiyacım olacak. Şimdi başlayabilirim.
Bakalım çubuklarla nasıl başa çıkacaksın? Onları neden attın?
Onlara ihtiyacım yok. Çatal ve bıçağı olsa daha iyi olur. Bu daha kolay olur. Pekala, başlıyorum. Of ya, erişteler sürekli düşüyor. Çatal ve bıçak da benim için uygun değil. Başka bir şey bulmalıyım.
Bir fikrim var. Böyle yiyeceğim. Şimdilik harika gidiyor. Hepsi bu. Başardım. Kutu boş.
Aferin sana, tebrikler. Mary'nin işleri nasıl?
Oh, noodle. Ne zamandır onu denemeyi hayal ediyordum. Sonunda ağzımda. Bu enfes resmen. Hadi Mary'nin yemeğini çalalım. Hiçbir şey fark etmeyecek. Nefis. Her anın tadını çıkarmak istiyorum. Garip. Eriştelerim nereye kayboldu? Siz bir şey gördünüz mü?
Ay acıyor.
Hak ettiğiniz de bu. Bir dahakine başkalarının yemeğini almayacaksınız. Haklı.
Yeni tur. Bakalım burada ne varmış.
Yine yavaş mı? Pekala, ben buna alışkınım.
Orta hıza karşı değilim.
Ve ben hızlı oldukça memnunum. Bakın çocuklar, bu pizza. Vay canına, içinde bir sürü peynir var.
Hemen iştahım açıldı.
Çok heyecanlıyım. Konuşmayı kes. Hemen başlayalım. Her zamanki gibi ilk ben oluyorum.
Acele etme Mary.
Bu parçadan başlayacağım. Onu diğerlerinden daha çok sevdim. O peynirin ne kadar güzel olduğuna baksanıza.
Chelsea, sonsuza kadar beklemeye hazır değilim. Bence bu parça çok küçük. İki tanesi tam gereken.
Ne iştah açıcı.
Pizza yani parmaklarını yersin. Bence az olmayalım. Tüm parçaları bir araya getirip birlikte yiyeceğim. Pizza sandviç oldu. Harika.
Jade, bu ne hız ama? Senden öğrenecek çok şeyim var. Bravo.
Daha hızlı yiyebilirdim ama lezzeti biraz uzatmak istiyorum. Şimdi sen Chelsea.
Ne yapacağım? Buldum. Bu pizzayı ruloya çevireceğim.
Harika bir fikir.
Şimdi birkaç saniyede halledebilirim. Bir şeyler ters gitti. Pizza ağzıma sıkıştı.
Endişelenme, sana yardım edeceğim.
Teşekkürler, saramıyordum. Beni kurtardın. Mutluluk anı yaklaşıyor. Pizza neredeyse ağzımda. Nereye gitti peki? Ups, düşmüş galiba, artık kurtulamaz. Geriye sadece bir parça hamurum kaldı. Üzüldüm. Yine de hiç yoktan iyidir. Tamam, işim bitti. Her zaman şanslısın Mary.
Bunlar kaktüs mü? Onlar dikenli ama. Onları nasıl yiyeceğimi anlamıyorum.
Korkuyorum. Dilimi delmek istemiyorum.
İğrenç görünüyor. Bunun lezzetli olduğunu sanmıyorum ama ben bir darbe almaya ve başlamaya hazırım.
Bizim için sakıncası yok. Bol şans Chelsea.
Önce bu kaktüsün ne kadar dikenli olduğunu kontrol etmem gerekiyor. Bana biraz zaman verin ve her şeyi öğreneceğim.
Korkarım uzun süre beklemek zorundayız. Başla Mary.
Peki deneyeceğim. Ay dilim. Çok acıtıyor.
Chelsea şuna bak.
O kadar kolay pes etmeyeceğim. Şimdi bu kaktüs görecek.
Sıcak olacağını hissediyorum.
Haklısın Jack ama kendisi istedi. Böyleyse daha iyi.
Senden böyle bir şey beklemiyordum Mary. Korkuyorum. Alın beni buradan.
Sen çok etkileyicisin Jack.
Vay canına. Ondan iyi intikam aldın.
Çocuklar çok gürültü var. Orada neler olup bittiğini anlamıyorum.
Dikkatini dağıtma Chelsea. Aksi takdirde asla bitiremezsin.
İşte yüz yüze karşılaştık, ne kadar acı. İğrenç.
Bu tadı hayal etmekten korkuyorum.
Yakında onu kendin hissedeceksin. Başlayabilirsin Jack.
Önce Chelsea bitirsin. Hadi Chelsea acele et. Biraz daha hızlı ol. Görünüşe göre çıkış yolu yok parmağım. Çok acıtıyor. Sanırım iğneyi üfürdüm. Tekrar deneyeceğim. Bu çalışıyor. Harika. Kaktüs tamamen temiz. Şimdi deneyebilirim. Mary haklıydın. Bu hiç hoş değil. İğrenç bir şeye tükürüp dilimi yıkamak istiyorum.
Seni nasıl da anlıyorum. Kaktüse neredeyse yaklaştım. İşte karşılaştık. Aa, hayır, ne kadar acı.
Her şeyi geç anlıyor.
Bir fikrim var. Tüm iğneleri makasla keseceğim. Biraz zorlamaya ihtiyacım var. Oldu.
İşte yine uzun sürecek.
Sanırım cımbız kullanmak daha iyidir. Sana yardım edeyim Chelsea.
Ben de jilet öneriyorum. İğneleri kesmenin en hızlı yolu bu. İşe yaradı. Teşekkür etme Chelsea.
Geriye bir iğne kaldı. Tamam, onunla başa çıktım.
Hadi ama Chelsea, sana inanıyoruz.
Bunu neden yaptın Jack?
Sana biraz yardım etmek
Vay canına, bu ne şans ama. Bunlar altın külçeler. Artık zenginiz. Aynen. Bekle, külçem çok güzel kokuyor. Belki de bu hiç altın değildir. Çikolata mı? Eğer öyleyse bana da ısırık versene.
Hayır, çikolatalı külçemi kendim yiyeceğim. Kendi çikolatam var. Aynen, onu hemen yemeliyim. Hayır, bu gerçek altın. Sanırım onu kırılmış dişlerime harcayacağım. Saçmalama. Aslında dişleri nasıl sağaltacağımı biliyorum. O yüzden şimdi sana her şeyi kendim yerleştireceğim. Ağzını aç. Belki yapmasak. Nasıl yani gerek yok. Matkabı hazırladım bile. Şimdi her şeyi yapacağım. Altın külçen de işe yarayacak. Ver onu bana. Nasıl peki? Altından yapılmış dişler güzel mi? Çok havalı. Aferin bana. Harika bir fikrim var. 3 deyince kapakları açalım ama bakmayalım. Hadi gözlerimizi kapatalım. Saf ya, kandı numarama. Aa, biber olamaz. Bırak onu Diana yesin. Bana daha lezzetli bir şeyler gerekiyor. 1, 2, 3 açıyoruz. Süper çikolatalı biberim var. Kahretsin, ben de gerçeği var. Yanmak istemiyorum. Ama zorundasın çünkü şanslısın. Ben de şanslıyım. <laughs> Bu lezzetli biberle çabucak başa çıkmalıyım. Bu çikolata çok iştah açıcı görünüyor. Bende çikolata, sende ise biber var. Ne kadar şanslıyım. Ben çok şanslıyım. Oley oley oley. Bana çikolata verebilir misin? Neden ki? Önünde böyle iştah açıcı bir biber var. Denesene. Muhtemelen çok acı. Vay canına. Bu hiç acı değil. Ama içinde beni çikolata bekliyor. Garip. Eğer çikolatalı biberim varsa o zaman... Hayır. Ne oldu? Biberimin içinde çikolata var. Korkarım ki biberin gerçek. Ne? Olamaz. Aa, bana yardım edin, kurtarın. Yine de bugün şanslıyım. Biberden yanmam gerektiğini düşünmüştüm. Ama ben yandım. Bu haksızlık. Lütfen bana yardım et yoksa yanacağım. Yalvarıyorum. Söndür ateşi. Of tamam. Yanında bir bardak su var. Al. İşe yaradı mı?
Okay.
Sanırım. Ya hayır, işe yaramadı. Yine yanıyorum. Bu sefer daha da güçlü. Şimdi geliyorum. Biraz bekle. Seni beklerken bu ateşi kendim söndüreceğim. Şu su püskürenle. Geldim geldim. Özellikle senin için bir kova süt aldım. Hayır. Bunu neden yaptın ya? Bayağı oldu ateşi söndüreli. Şimdi her tarafım süt içinde.
Come on!
Popit mi? Garip bir ödül. Acaba kimde gerçek ve kimde ise çikolatalı? Ben de kesinlikle gerçeği, onunla oynayabilirim. Bu çok eğlenceli. Öyleyse ben de çikolatalı, onu çabucak yemeliyim.
Ay çok acıtıyor. Hiç çikolatalı değil. Ha, aptal yüzünü görmeliydin.
Hmm.
Aa, yemek nerede o zaman? Çikolata nerede?
What?
Bak senin de popetinde bir soru işareti var mı? Soru mu? Evet, işte burada. Tam bir düğmenin üzerinde. Hadi ona basmaya çalışalım. Belki o zaman lezzetli bir şey çıkar. Harika çikolata, kola. Bende gerçeği var. Bu da çok havalı.
Aynen. Görünüşe göre ikimiz de şanslıyız. Ama önce ben kolamı deneyebilir miyim? Yine de çikolatadan kola oldukça nadir görülen bir şey. Düşündüğümden bile daha lezzetli.
Şişenin içinde ne var? Çikolata mı?
Evet ama sadece sıvı. Sıvı ama yine de çok lezzetli.
Şu an çikolatalı dişlerini görmeliydin.
Ama tüm sıvı çikolatanı öylesine içmek sıkıcı bir şey. Ondan ilginç bir şey yapmak çok daha eğlenceli. Örneğin çikolatalı popet. İşte bunu anlıyorum, harika.
Başaramayacaksın. Bu olamaz yani.
Öyle mi? Sanırım sen sadece beni kıskanıyorsun. Çünkü işte burada her şey hazır. Gözlerinin önünde bu çikolatalı popet oldu. Çok lezzetli. Tadına bakmayacağın için üzgünüm.
Hiç de üzülmedim. Kendim de lezzetli bir popet yapabilirim. Çok kolay.
Hmm.
Koladan bir popet yapamayacağımı mı düşünüyorsun? Yanılıyorsun. Bu şimdiye kadar en havalı popet olacak. Dahası kola çikolata kadar çabuk donabilir. İşte hazır. Ben de lezzetli bir popet aldım.
Wow.
Sen onu alıp bana gösterene kadar sana inanmayacağım. Çok kolay. Sadece onu kalıptan çıkarıp gerekiyor. İşte nasıl çıkartacağım.
Ay, sen ne yaptığını sanıyorsun? Neden vurdun ki?
Bilerek yapmadım ki, kusura bakma. Kızıma baksana nasıl bir popet oldu.
Vay canına, gerçekten lezzetli görünüyor. Deneyebilir miyim?
Denemek mi? Tabii. Buna bayılacaksın. Sen benim yapışkan popetimi yalarken ben de çikolatalı popetini çabucak yiyeceğim. Baksana haklıydın. Gerçekten çok lezzetli. Hoşuma gitti. Benimle paylaşmana sevindim kardeşim.
Bana yardım et ne olur.
Tamam ya, gerçekten yardım etme zamanı. Ama popetim zaten yok ki.
Ya nasıl cüret edersin hırsız?
Hadi ama bu sadece bir şakaydı.
Come on!
Yaşasın, bu bir iPhone. Böyle bir şey hayal ettiğimi nereden bildiniz?
Benim de iPhone'um var ama biraz garip bir renkte. Kahverengi iPhone'ların olduğunu bilmiyordum. Tabii ya, o çikolatalı. İkimiz de çok şanslıyız. Sana çok lezzetli olacak. Evet, bu iPhone ne kadar lezzetli olduğunu çabucak kontrol etmek istiyorum. İçimden bir ses onun sadece inanılmaz olacağını söylüyor. Evet öyle. O inanılmaz. Sen de öyle bir şey hiçbir zaman almayacaksın. Bu arada gerçek iPhone'un nasıl? Fena değil. İyi benimki de. Onun yardımıyla ben lezzetli bir yemek yiyebilirim. Bak, yemeklerin masaya gelmesini sağlayabilirim. Vay canına, bu gerçekten işe yaradı. Eğer bu bir kez işe yaradıysa demek yine yarayacak. Belki de sen bana da bir şeyler alabilirsin. Bunun sana hiçbir şeyi yok yani. Hayır, benim için çok az. En azından bir tane lütfen. Aa! Yok, ben hamam böceği yemeyeceğim. Bırak onu Diana halletsin. Diana al, kendine bir şeyler al. Hayır, hamam böceği istemiyorum. Ondan uzak tut beni. Ha? Bu çok iğrenç. Sonunda uçup gitti. Şimdi asla geri dönmeyecek. Hayır, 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 hayır. Git buradan lütfen. Sanırım ölüyorum. Tutun beni. Nasılsın? Ay, önemli olan. Bu da ne böyle? Bu kadar sarımsak yemek istemiyorum Mary. İkimiz de çok şanssızız. Ne? Aa, bende de mi sarımsak var? Tanrım, kusacağım. Çok kötü. Kızlar çok şanslısınız. Sizi kıskanmıyorum. Ama ben şanslıyım. Bakın ne kadar güzel. Sadece bir sarımsak. Bunu çabucak yiyebilirim. Ayrıca dalga mı geçiyorsun? O zaman sarımsağını önce ye. Çok kolay. Ama önce onu fazla kabuğundan temizlemem gerekiyor. Bunun için ihtiyacım olan şey güçlü ellerim. Vay canına, sen gerçekten çok güçlüsün. Aferin. Şimdi onu nasıl yediğime bakın ve yüzümde bir kas kıpırdamayacak bile. İzleyin ve öğrenin. İğrenç. Bu iğrenç, artık kokacağım. Hayır, artık bu pisliği ağzıma sokmayacağım. Tabii sokacaksın. Kurallar böyle. Dahası bir fikrim var bak. Bunun için özel bir cihazım bile var. Çok kullanışlı. Hadi aç ağzını, sarımsak zamanı. Tamam, her şeyi koyacağım şimdi. Aç ağzını. İşte. Hayır, açmayacağım. Aç şimdi Chelsea. İşte hazır.
Bu sadece iğrenç. Daha önce hiç daha kötü bir şey denemedim. Kötü oldum ya.
Evet, bize de. Bu sarımsak çok kokuyor. Sakız çiğnesen iyi olur. Tabii bende birkaç tane var.
Süper, teşekkürler. Bana çok yardımcı oldun. İşte bu koku bitti. Aynen güzel kokuyor.
Sana yardım ettiğim için mutluyum. Şimdi sarımsak yeme sırası bende. Ama neden böyle güzelliği yesem ki? Daha güzel bir fikrim var. Bakın, şimdi bu sarımsak değil, gerçek bir kolye. Bu arada çok güzel.
Boogers.
Sen bizi kandırmaya çalışıyor musun? Hadi onunla ne kadar sallanırsan sallan, yine de onu yemelisin. Öyleyse hadi daha hızlı yap. Ne kadar sıkıcısınız. Madem böyle istiyorsunuz onu kesinlikle yiyeceğim. Ama biraz farklı şekilde aklıma muhteşem bir fikir geldi. Bunun için sadece sade bir bardağa ihtiyacım olacak. Şimdi bu bardak kabuğundan kurtulmama yardımcı olacak. Tek yapmam gereken bardağı sallamak. İşte hazır. Böyle sarımsak çok korkutucu değil. Hadi bakalım.
Iy, iğrenç.
Kabuksuz da iğrenç.
Ay, odanın her tarafına yayıldı bu koku. Ay, sorun değil. Bununla ne yapacağımı biliyorum. Bu hava spreyi bizi kurtaracak.
Gerçekten işe yaradı. Mary hala kokuyor. Hissettin mi?
Evet, ağzı çöp kutusu gibi. Ama sorun değil. Sprey bununla da başa çıkması gerekiyor. Yine de işe yaradı. Harika.
Evet, gerçekten. Gerçi şu spreyin tadı sarımsaktan bile kötü.
Güzel bir koku için neler yapmazsın yani. Lady, şimdi senin sıran.
Öyle mi? Hiçbir olduğuma emin misiniz? Görünüşe göre evet. Deneyeceğim.
Bak ne iğrenç. Tüm sarımsakları bir kere de yiyor. Bu imkansız.
Hiçbir şey imkansız değildir. Buna bakamıyorum.
What?
Kalk hadi. Neredeyse bitirdi. Excuse me? Evet, bitti. Bu gerçek bir cehennemdi. Sanırım şimdi size de cehennem bekliyor.
Ay, iğrenç. Derhal iğrenç kokunun kaynağını kapatmalıyız. Tabii, akvaryum.
Hayır, çıkarın beni buradan lütfen, boğuluyorum. Birkaç dakika uzanıp uyanacak. Sonunda rahatlayabiliriz.
Elimde sadece bir şişe kola var. Ama bende daha fazlası var. Bakın hepsi ekrana bile sığmıyor.
Sende mi daha fazlası var? Güldürme beni. Kola şişelerden kulemi gördün mü? Sessizce kıskanın kızlar. Evet, Lili kesinlikle en şanslısın.
Ne olmuş yani, ama önce ben içebilirim. Ne kadar lezzetli. Geriye kalan tek şey şişeyi halletmek. Hazır. Tek bir darbeyle.
Süper. Bundan çok daha havalı olan şey kola içme sıram.
Önce tüm şişeleri açmamız gerekiyor.
Of, çok geç açıyorsun. Ama çok eğlenceli.
Sadece bir sürü şişenin açılmasının anının tadını çıkarmak istiyorum. Ama endişelenmenize gerek yok. Her şeyi çabucak içeceğim. Çünkü bir sürü ucu olan kocaman bir pipetim var. Bu arada bu benim kendi icadım. Nefis. Enfes. İnanılmaz resmen. İşte bu. Bir saniye bile geçmedi. Ne enerji ama.
Çok iğrenç.
Hadi ama kızma. Kola içsen iyi olur.
Tabii ya, bu gerçekten harika. Tamam, anlamadım. Kola kulesinde Pepsi'ne ne işi var? Oraya ait değil.
Ne yapıyorsun? Neredeyse öldürüyorduk.
Bilerek yapmadım ki. Tamam kızlar, şimdi kızma zamanı değil. Bu inanılmaz kola tadını çıkarmanın tam zamanı. Karnın sonsuz mu senin? İçine o kadar gazoz nasıl sığıyor? Kendim de bilmiyorum ama bir şeyler açıkça dışarı çıkmak istiyor.
Hey!
Vay canına. Evet, gerçek bir vantilatör gibi çalıştım. Harika. Hoşuma gitti.
Narı çok severim. Özellikle de o kadar çok olduğunda. 1, 2, 3. Neyse çok işte. Bende sadece bir tane var. Bu haksızlık ama.
Bendeki narı gördünüz mü? Hayatım boyunca bu kadarını yemedim.
Sadece bir tane narım olduğu için sanırım ilk ben yiyeceğim. Önce onu kesmeliyim.
Sadece bize dokunma.
Endişelenmeyin. Ona sadece narı kesmek için ihtiyacım var. Şimdi tüm bu çekirdekleri oradan nasıl çıkaracağımı düşünmeliyiz. Tabii ya, olmuyor. Anladım. Sade bir cımbız lazım. Deneyelim. Evet.
Vay canına, ne kadar lezzetli. Ellerim de kirlenmiyor. Bakın cımbız sadece mükemmel bir seçenektir. Her taneyi çıkarmam gerekiyor.
Hadi acele et. Buna bakmak çok sıkıcı.
Siz sıkıldınız ama ben çok eğleniyorum. Özellikle de bunu nasıl yiyeceğimi hayal ettiğimde. Bu dayanılmaz bir şey. Hadi ama kavga etmeyin. Bitti. Şimdi geriye kalan tek şey tüm bu lezzetleri, tohumları yemek. Ah, muhteşem. Mary, şimdi sıra sende. Yaşasın. Sonunda.
Peki narı nasıl açacağım?
Çok sert.
Ya da sadece çok zayıfsın. <laughs>
İşte bu doğru değil. Hiç de zayıf değilim. Tüm narları çıplak ellerimle açabilirim.
Vay canına, bu ne güç.
Gerçekten çok ürkütücü görünüyorsun. Ama ne kadar lezzetli olduğunun farkında değilsiniz. Enfes resmen.
Ay, acıtıyor.
Önemli değil, sabredersin.
Dişlerini görmeliydin. Onlar nar kendisi kadar kırmızı.
Gülmeyi bırak, ye hadi.
Tabii ya, hala bir sürü narım var. Nile, şu şeyi bana ver. Acil.
Aa, hangi şeyi?
Nile, aptal olma, bıçak. Bıçağa ihtiyacım var.
Ha, hemen öyle söyleyebilirdin, al.
Teşekkürler. Şimdi narı kesebilirim.
Neden bu kadar garip kesiyorsun? Bu yanlış ama.
Neden böyle kestiğimi bilmek istediğinizi biliyordum. Hepsi bulduğum cihaz yüzünden. Bakın ne kadar büyük.
Vay canına.
Üzerine bir nar koymamız gerekiyor ve aşağıya bu bardak koymamız gerekiyor. Ve lezzetli nar suyu alabilirsiniz. Çok fazla narım var. Bu yüzden bir bardak meyve suyuna kesin yetecek. Eminim inanılmaz derecede lezzetli olacak.
Bir bardak meyve suyuna bu kadar nar harcadın mı?
Ama ne meyve suyu. Çok lezzetli olmalı. İnanılmaz. Ay, ama çok ekşi. Ama işin garibi sevdim bunu. Şimdi bu bardağı bir kere de içeceğim. Bakın.
Sen delisin ya.
İşte bile. Çok lezzetli ve sağlıklı.